Excel bir elektronik tablolama programıdır. Excel'de görmüş olduğunuz tabloları çizebilmeniz oldukça önemlidir. Bu nedenle 4 tane örnek tablo çizimi gerçekleştireceğiz. Öncelikle ilk tabloyla başlıyoruz. Bir tablo çizimine başlamadan önce tablonuzun kaç satırdan ve kaç sütundan oluştuğunu belirlemeniz gerekir. Burada satır ve sütun sayılarını sayarken en fazla satıra sahip olan bölümü, en fazla sütuna sahip olan bölümü seçmelisiniz. Örneğin burada ürünler ve toplam üretim miktarları 1 nolu satır, mevsimler 2 nolu satır, sonbahar, kış, ilkbahar, yaz yazan bölüm 3. satır, elma, ayva, erik, çilek toplam 7 satırlık bir tabloya sahibiz. Eğer bu sayma işlemini sağ taraftan gerçekleştirirseniz ürünler ve toplam üretim miktarları 1. satır, ihracat 2. satır, 4 tane de boş satırı sayarsanız toplam 6 satır olmakta. Ancak az önce de belirttiğim gibi biz fazla olan satır sayısını alacağız. Benzer şekilde sütunları sayarken de en fazla sütunun yer aldığı bölümden saydığınızda bu tablonuzun toplam 8 sütundan oluştuğunu görebilirsiniz. Tablo çizmeye başlarken A1 hücresine sürükleyerek 7 satır 8 tane sütunu seçmelisiniz. Bu işlemi gerçekleştirirken ad kutusu bölümüne baktığınızda 7R çarpı 8C ifadesini göreceksiniz. Bu 7 satır ve 8 sütunun seçili hale geldiğini, bu şekilde bir tablonun hazır hale geldiğini görebilirsiniz. Bu hücreleri seçtikten sonra yapacağınız ilk işlem, giriş sekmesinde yazı tipi bölümündeki kenarlıklar açılır menüsüne tıklayıp buraya tüm kenarlıklar eklemektir. İsterseniz kenarlık ekleme işlemlerini seçili hücreler üzerinde sağ tuş hücreleri biçimlendir menüsünde yer alan kenarlıklar bölümünden de gerçekleştirebilirsiniz. Tamam düğmesiyle pencereyi kapatın. Daha sonraki işlem gerekli hücre birleştirmelerini yapmaktan ibarettir. Ürünler ve toplam üretim miktarları yazan bölüm için A1 hücresinden H1 hücresine kadar seçim yapıp hizalama bölümünde yer alan birleştir ve ortala düğmesine tıklayın. Bu bölümde yazan yazıyı ilgili hücreye yazın. Şu anda hücrenin içerisinde yer aldığınız için hizalama işlemlerini gerçekleştiremiyorsunuz. Enter ile işlemi onaylayın. Ardından yeniden aynı hücreye tıkladıktan sonra hizalama düğmelerinin aktif hale geldiğini görebilirsiniz. Bu metni kalın hale getirin. Daha sonraki mevsimler bölümü için 4 tane hücrenin birleştirilmesi gerektiğini görüyorsunuz. A2 hücresinden D2 hücresine kadar seçim yapıp hizalama bölümündeki birleştir ve ortala düğmesine tıklayın. Bu bölüme de mevsimler yazın. Enter ile işlemi onaylayıp diğer hücrelere de gerekli olan metin girişlerini gerçekleştirin. Sonbahar yazdıktan sonra Tab tuşu ile yandaki hücreye geçip kış, yine Tab düğmesiyle yandaki hücreye geçip ilkbahar, yeniden Tab düğmesiyle yandaki hücreye geçip yaz bilgi girişlerini yaptık. İhracat bölümü için altlı üstlü iki tane hücrenin birleştirilmesi gerektiğini görüyorsunuz. E2 hücresi ile E3 hücresini seçili hale getirip birleştir ve ortala düğmesine tıklayın. İthalat ve fire için de aynı işlemleri gerçekleştirmeniz gerekir. Ancak Excel size bu konuda pratiklik sunar.
Birleştirmiş olduğunuz hücrelerin sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından tutup sürüklediğinizde diğer hücrelerin de benzer şekilde birleştirildiğini görebilirsiniz. Son olarak toplam üretim bölümü için H2 hücresinden H7 hücresine kadar seçim yapın. Birleştir ve ortalı düğmesini tıkladıktan sonra hücrenin birleştirildiğini görebilirsiniz. Bu alanda toplam üretim yazmaktadır. Bu metin girişini yaptıktan sonra ilgili hücreye tıklayıp AB düğmesinden, yani yönlendirme bölümünden metni yukarı döndür ile tablomuzdaki gibi bir görüntü oluşturabilirsiniz. Metni kalın hale getirebilirsiniz. Bundan sonraki işlem satır yüksekliklerinin ve sütun genişliklerinin ayarlanmasından ibarettir. H sütunu çok fazla geniş olmadığı için H ve I harflerinin yer aldığı bölümün orta noktasından fareyle sürükleyerek sütun genişliğini daraltıyorum. Diğer sütunların biraz daha genişletilmesi için A sütunundan G sütununa kadar seçim yapıp herhangi bir tanesinin orta noktasından fareyle sürükleyerek sütun genişliklerini arttırıyorum. Satır yüksekliklerinde de birazcık arttırma yapmak istiyorum. 1 nolu satırdan 7 nolu satıra kadar seçip herhangi bir iki satırın orta noktasından fareyle sürükleyerek yüksekliği de arttırabilirsiniz. İsterseniz yazılarınızın hizalamasını ilgili hücreye seçtikten sonra hizalama bölümünden ortalama, sağa hizalama, sola hizalama gibi biçimlendirmeler gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak ihracat, ithalat ve fire kelimelerini yazalım. Bu girişleri yaptıktan sonra hepsini birden seçip yazı tipi bölümündeki K simgesiyle hepsinin kalın hale getirilmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak meyve isimlerini yazdıktan sonra tablomuz hazır hale gelecektir. Bir diğer tablo ile tablo çizim konusuna devam edelim. Örnek tablo 2 sayfasına geldiğinizde bu şekilde bir tablo ile karşılaşacaksınız. Üretim miktarları tablosunda öncelikle satır ve sütun sayılarını belirleyelim. Bu belirleme işlemini yaparken yine en fazla satırın olduğu bölümden belirleme işlemi yapmalıyız. Üretim miktarları tablosunun yazdığı bölüm birinci satır, mevsimlerin yazdığı bölüm ikinci satır, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış verilerinin yer aldığı ise üçüncü satır olarak görünüyor. Alttaki bölümü ise iki satır olarak kabul etmeliyiz. 3000 kilogramla toplam arasındaki çizginin devam ettiğini düşünürseniz burayı 5 satır olarak alacağız. Sütun sayısı ise 8 olarak görünüyor. Yine A1 hücresinden başlayarak 5 satır 8 sütun seçecek şekilde hücrelerimizi belirliyoruz. Yine sol üst köşedeki ad kutusu bölümüne baktığınızda 5R 8C ifadesiyle karşılaşacaksınız. Bu seçimin doğru bir şekilde gerçekleştiğini gösteriyor. Yeniden yazı tipi bölümünden tüm kenarlıklar düğmesine tıklayarak bu tablomuza kenarlıklar ekleyebilirsiniz. Üretim miktarları tablosu yazan bölüm için A1 hücresinden H1 hücresine kadar seçim yapıp birleştir ortalı düğmesine tıklıyorum. İthalat, ihracat, fire ve toplam için alt alta 3 tane hücrenin birleştirildiğini görüyorsunuz. Bunlardan ilki olan ithalat için A2 hücresinden A4 hücresine kadar seçim yapıp birleştir ve ortalı düğmesine tıklıyorum.
Az önceki örnekte görmüş olduğunuz gibi birleştirilmiş hücrelerin sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından sürükleyerek diğer hücrelerin de aynı şekilde birleştirilmesini sağlayabilirsiniz. Mevsimler yazılı olan hücrenin E2'den H2 hücresine kadar seçilip birleştirildiğini görebilirsiniz. Alt bölümde ise alt alta iki tane hücrenin birleştirilmesi gerektiğini görebilirsiniz. Bir tanesini birleştirdikten sonra sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından sağa doğru sürüklediğinizde birleştirme diğer hücreler için de gerçekleşir. İsterseniz A sütunundan H sütununa kadar seçip herhangi bir tanesinin orta noktasından genişliklerini biraz artırın. 1 nolu satırdan 5 nolu satıra kadar seçip yükseklikleri biraz arttıralım. Tablonuz benzer şekilde çizilmiş oldu. Dolgu rengi vermek istediğiniz hücreleri seçtikten sonra yazı tipi bölümündeki dolgu bölümünü kullanabilirsiniz. Dolgu rengi açılır menüsünden benzer renklerle tablonuza renkler verebilirsiniz. Şimdi isterseniz tablonuzdaki metin girişlerini yapabilirsiniz. İthalat girişini yaptıktan sonra ilgili hücreyi seçip AB düğmesinden metni yukarı döndürü seçmelisiniz. Benzer şekilde hizalama bölümünden dikeyde ve yatayda ortalanmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz hücrelerin tamamını seçip bu hizalama seçeneklerini aynı anda gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra veri girişlerini yapabilirsiniz. İhracat fire toplam hücrelerini seçip bunları da dikeyde ortaladığımızda metnin tabloya benzer şekilde yazıldığını görebilirsiniz. Diğer metinleri yazmadan örnek tablo 3'e geçiyorum. Örnek tablo 3'e tıkladığınızda bir dama tahtası ile karşılaşıyorsunuz. Bu dama tahtası normalde 8'e 8'lik bir tablo. Ancak görmüş olduğunuz gibi bir satır ve bir sütun rakamlar ve harf başlıkları için boş bırakılmış. Ben de benzer şekilde bir satır ve bir sütun boşluk bırakarak B2 hücresinden seçim yapmaya başlıyorum. 8'e 8'lik bir tablo çizeceğim için sol üst köşedeki ad kutusunda 8R8C yazısını gördüğümde işlemin tamamlandığını anlıyorum. Giriş sekmesindeki yazı tipi bölümünden yeniden tüm kenarlıklar ile tabloma kenarlık ekledim. Bu bölümde A sütunundan J sütununa kadar seçip herhangi bir sütunun genişliğini ayarlamaya kalktığınızda genişlik değerinin 7.29 6'larda seyrettiğini görüyorsunuz. Benzer şekilde parantez içerisinde bir piksel değeri yer alıyor. Piksel değeri 55 yapıp bırakın. Aynı şekilde satır yüksekliklerinde 55 piksel yaptığınızda kare kutulara sahip olacaksınız. Bir nolu satırdan 10 nolu satıra kadar seçip herhangi bir satırın orta noktasından fareyle sürüklediğinizde yeniden 55 piksel değerini görün. Bu işlemleri farenin sağ tuş menüsündeki satır yüksekliği ve sütun genişliği bölümünden yapamazsınız. Çünkü satır yüksekliklerinde ve sütun genişliklerinde kullanılan birimler birbirinden farklıdır. Bu nedenle fareyle sürükleyerek 55 piksel yazısını gördükten sonra ilgili ayarlama işlemi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda sütun genişlikleri ve satır yükseklikleri 55 piksel olarak gerçekleşti. Artık kare kutulara sahibiz. İlk olarak B2 hücresine tıklayıp bir dolgu rengi verelim. Dolgu rengi siyah yaptıktan sonra diğer hücrelerde de bu siyah dolgu rengi yapmanın birden fazla yöntemi vardır. İsterseniz klavyeden CTRL tuşu ile bu hücreleri seçtikten sonra Dolgu rengi bölümünden siyah rengi verdiğinizde bütün hücrelerinizin dolgu rengi siyah olarak belirlenir. Ctrl Z ile işlemi geri alıyorum. İsterseniz bir hücreyi siyah dolgu rengi verdikten sonra biçim boyacısına çift tıkladıktan sonra siyah dolgu rengi vermek istediğiniz hücrelere tıkladığınızda ilgili renklendirmelerin gerçekleştiğini görebilirsiniz. ESC ile bu işlemi iptal edebilir. Yeniden biçim boyacısı düğmesine tıklayarak da iptal işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yeniden Ctrl Z ile işlemi geri alıyorum. İsterseniz şu iki kutucuğu boyadıktan sonra B2 hücresinden C3 hücresine kadar seçim yapıp doldurma tutamağından sürüklediğinizde benzer şekilde dolgu renklerinin ilgili hücrelere uygulandığını görebilirsiniz. Yine bu bölümün sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından aşağı doğru tutup çektiğinizde dolgu renklerinin tablonuzdaki gibi gerçekleştiğini görebilirsiniz. Şimdi rakamları verelim. A2 hücresine 1 yazıp Enter ile işlemi onayladıktan sonra bir rakamının yer aldığı hücreyi seçip doldurma tutamağından kontrol tuşuna basılı tutup sürükleyerek 1'den 8'e kadar yazma işlemi gerçekleştirebileceğimizi söylemiştik. Benzer şekilde J2 hücresine 8, bir altındaki hücreye 7 yazdıktan sonra bu iki hücreyi seçip doldurma tutamağından sürüklediğinizde diğer hücrelere 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde azalan şekilde rakamların geldiğini görebilirsiniz. Üst kısımda A, B, C, D ifadeleri yer alıyor. Bunları sırayla yazmanız gerekmektedir. Çünkü Excel'de bu şekilde bir özel liste bulunmamaktadır. Harf girişlerini yaptıktan sonra aynı girişlerin tablonun altında da yer alması için Ctrl C ile kopyalayıp Ctrl V ile yapıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonra isterseniz metin yönlendirme bölümünden metni yukarı döndürme, metni sola hizalama, metni ortalama gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Alt kısımda bulunan harfleri de yönlendirme düğmesine tıklayarak metni aşağı döndür şeklinde ayarlayalım. Ve bunları da üstte ortaya alalım. İsterseniz bu bölümde yer alan bütün hücreleri seçtikten sonra metin boyutunu arttırabilirsiniz. Bu işlemi yazı tipi bölümündeki yazı tipi boyutundan yapabileceğiniz gibi buradaki yazı tipi boyutunu arttır bölümünden de kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak azalan şekilde yazdığımız rakamları da sola hizalı yaptığımızda benzer bir tablonun hazır hale geldiğini görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Excel'de tablo çizimi oldukça pratik bir özelliktir. Son olarak örnek tablo 4 sayfasındaki tablomuzu çizelim. Yine bu tabloya baktığınız zaman satır ve sütun sayılarını belirlemeniz gerekiyor. Bu satır ve sütun sayılarını belirlemek için yine en fazla satırın yer aldığı bölümden sayma işlemi gerçekleştirmelisiniz. Burada şubeler 1. satır, Kadıköy, Beşiktaş, Karaköy yazan bölüm 2. satır, kar zarar ifadelerinin yer aldığı ise 3. satır olarak hesaplanmalıdır. Alt bölümde ise 8 tane ürünün yer aldığını görüyorsunuz. Toplam 11 satırlık bir tabloya sahibiz. Bu sayma işlemini yaparken ürün adı bölümünü tek bir satır olarak kabul ederseniz satır sayısını eksik yapmış olursunuz. Bu nedenle satır sayısını 11 olarak belirlemelisiniz. Sütun sayısı ise ürün adı 1, kar zararların olduğu bölüm 6, Toplam kar ve toplam zarar bölümleri de 2 olarak düşünüldüğünde toplam 9 sütundan oluşan bir tabloya sahip olduğumuzu görüyoruz. A1 hücresinden fareyle sürüklediğinizde toplam 11 satır ve 9 sütunluk bir tablo çizimi yapmalıyız. A1 hücresinden I11 hücresine kadar sürüklediğinizde ad kutusunda 11R9C ifadesini görüyorsunuz. İlgili hücreleri seçtikten sonra yeniden yazı tipi bölümünden kenarlıklar düğmesine tıklayarak tablonuza tüm kenarlıklar eklenmesini sağlayabilirsiniz. Ürün adı bölümüne baktığınızda 3 tane hücreden oluştuğunu görüyorsunuz. Genellikle kullanıcılar bu tür yüksek hücrelerde 5-6 tane hücre birleştirerek bunu yapabileceklerini düşünürler. Ancak burada yapmanız gereken şey ürün adı hücresinin yanında yer alan şubeler, Kadıköy ve kar zarar bölümlerini saymak, yani bu bölümün 3 satırdan oluştuğunu anlamaktır. A1 hücresinden A3 hücresine kadar seçip birleştir ve ortala düğmesiyle ürün adı bölümünü oluşturun. Tablodaki gibi ürün adı bölümünün yüksek olması için birazdan satır yüksekliklerini artıracağız. Şubeler bölümünde 3 tane hücrenin yer aldığını görebilirsiniz. Kadıköy, Beşiktaş ve Karaköy. Ancak Kadıköy, Beşiktaş ve Karaköy ifadelerinin altında da kar zarar hücrelerinin yer aldığı için şubelerin toplam 6 hücreden oluştuğunu görebilirsiniz. Bu işlem için B1 hücresinden G1 hücresine kadar seçim yapıp birleştirme yapalım. B1 hücresinden G1 hücresine kadar seçim yapıp birleştir ve ortala düğmesine tıklayın. Buraya şubeler yazın. Enter ile işlem onayladıktan sonra yeniden şubeler yazısına tıklayıp yazı tipinin boyutunu büyüttüğünüzde ilgili satırın yüksekliğinin de otomatik olarak artırıldığını görebilirsiniz. İsterseniz bu işlemi 1 ve 2 nolu satır başlıklarının orta noktalarından sürükleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Toplamlar bölümüne baktığınızda H1 ve I1 hücrelerinin birleştirildiğini görebilirsiniz. H1, I1 hücrelerini seçtikten sonra birleştir ve ortala düğmesiyle birleştirme işlemini yaptıktan sonra bu bölüme de toplamlar ifadesini yazın. Kadıköy, Beşiktaş ve Karaköy'ün ikişer hücreden oluştuğunu görebilirsiniz. Bu işlem için B2'den C2'ye kadar seçim yapıp birleştir ve ortala işlemini gerçekleştirelim. Bu birleştirilmiş hücrelerin sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından sürükleyerek Kadıköy gibi Beşiktaş ve Karaköy hücrelerinde birleştirilmesini sağlayabilirsiniz. 2 nolu satırın yüksekliğini arttırmak için 2 ve 3 nolu satır başlıklarından sürükleyerek 2 nolu satırın yüksekliğini artıralım. 3. satırdan 11 nolu satıra kadar seçip satır yüksekliklerini aynı oranda artıralım. A1 hücresine ürün adı yazalım. A sütununda genişliğini A ve B sütun başlıklarının orta noktalarından sürükleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Kar zarar ifadelerini yazarken bir hücreye kar, yanındaki hücreye zarar yazdıktan sonra bu iki hücreyi seçip doldurma tutamağından sürüklediğinizde diğer hücrelere de kar zarar ifadelerinin geldiğini görebilirsiniz. Son olarak toplam kar ve toplam zarar bölümlerinde alt alta yer alan hücrelerin birleştirildiğini görebilirsiniz. H2 hücresinden H3 hücresine kadar seçim yapıp birleştir ve ortala düğmesine tıklayın. Yine bu birleştirilmiş hücrenin sağ alt köşesindeki doldurma tutamağından sağa doğru sürüklediğinizde toplam zarar bölümünde hazır hale geldiğini görebilirsiniz. İlgili yazıları yazıp biçimlendirmeleri gerçekleştirip dolgu renklerini verdiğinizde benzer tabloyla karşılaştığınızı görebilirsiniz. Eğer ki yeni ürünler eklenmesi gerekirse alt bölümdeki hücreleri seçtikten sonra örneğin A12 hücresinden I17 hücresine kadar seçip yeniden kenarlıklar ekleyerek tablonuzun daha geniş bir hale gelmesini de sağlayabilirsiniz.